Arkadaşlar bu da vintage. Isparta'yı tıraş ettik. Ondan sonra hidrosülfatta bir hafta kadar yatırdık. Rengini düşürdük. Isparta'yı kesip biçmeden, yani peşwork bazen yapmıyoruz. Böyle böyle de yapıyoruz. Başlarına saçak çıkarıyoruz. Kenarlarına overlock çekiyoruz. Tam bir mobilya halısı oluyor. Bazen de kendi orijinal rengini bırakıyoruz. Halının böyle rengini açmıyoruz. Başlara bak birer santim saçak çıkarttık. Bu şekilde. Başlara zincir atılacak. Kenarlara overlock çekilecek. Vintage tam bir mobilya halısı. El dokuma, orijinal eski halı. Öbürlerini açın üzerine. Bunlar Saman Pazarı'nda Nihat abimiz var. Nihat Odabaşı, Odabaşı Halıcılık. Onun siparişi. Böyle güzel halılarda satıyor Nihat abimiz. Öbürünü aç. Vintage dediğimiz bu. Bunlar boyanır. İstediğiniz renklere de boyanabilir. Evdeki perdenizin, mobilyanızın rengine, durumuna göre boyayıp bu vintage'leri yaparız. Aç. Öbürünü aç. Şimdi arkadaşlar bunlar Isparta'nın orijinal kendi rengini bırakıyoruz. Şunu açın. Şu kırmızıyı açın. Bunlar hidrosülfatta beklemiş. Rengi biraz açılmış halılar. Şimdi de sadece tıraş ve yıkama yaptığımız halıyı açıyoruz. Bu da yine bir arkadaşımızın başlarına saçak çıkardık. Tıraşını yaptık. Bunun bu çift eşini aç bakalım. Böyle çalışmamız da var. Halının, el dokuma halının her türlü tamirini yaparız. Her türlü tamirini yapmak mümkün, yapıyoruz da. Ondan sonra Ispartalarda böyle geri dönüşüm. Şöyle tıraş ediyoruz. Bir ayar oluyor. Hep. Ondan sonra başlarına saçak çıkarıyoruz.
Gördüğünüz gibi kenarlarına böyle kaytanla atıyoruz. Kendi rengine uygun. Makinede yapıyoruz. Vintage denilen halı bu. Bu şekilde. Onu aç. Bak bu Isparta'da orijinal. Kendi rengi. Yine düşmedi beyaz Isparta. Bunu da yine ev müşterisinin, hanımefendi biraz tüylü istedi. Tüyünü biraz fazla bıraktık. 2 numara tıraş yaptık. Fazla derin tıraş etmedik. Bunun da kenarları düzeltilecek. Kaytanı yapılacak. Başlar düzeltilecek, saçağı düzeltilecek, elden geçecek. Bundan önceki gördüğünüz halılar gibi. İşte vintage'de yapıyoruz. Halının her türlü tamirini yapıyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İyi günler.